Söyle. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Tekrardan tekrardan bir kutu açılımına hoş geldiniz. Bu üçüncü bölümümüz. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle ben kutuları göstereyim. Az tabii ki. Ben bu hesabı daha bir gün açtım. Kasamadım görevi. Neyse yine de kutu var. Eğer destansı falan verirse güzel olur. Önceki sezonda bu kadar kastım ya. İşte beynim. Ee, buraya bakarsak bu kadar arkadaşlar. Ha, yine de yine de iki tane karakteri hazırdan alıyoruz yani. Şuradan da gösterirsem Jessie de burada. İnşallah arkadaşlar bir tane destansı verir arkadaşlar. Bir tane destansı, bir tane. Bir tane destansı verirse güzel olur arkadaşlar. Kardeşim de yanımda bu arada. Onunla birlikte yapıyoruz ve Barley'imizi alıyoruz şükür. Ee, sence kaç karakter çıkar Fatma Nur?
Bir beşe yakın çıksa diyeceğim de o kadar çıkmaz. Belki üç tane çıkar diyorum ben.
Zaten ikisini şey yapacağız. İkisini alıyoruz da bir tane çıkar diye düşünüyorum
Yani bence bir tane çıkar bu kadar kutudan. Sana göre.
ben. Umudumuz az. Fatma Nur başla. Hadi.
Hadi başlayalım. Keşke savaş kutularından da karakter verseydi.
El Primo'yu verse işte. El Primo'yu verse rahatız. Ya da Poco. Savaş kutularını açar.
Bunu da otomatikman aldık zaten. Bu paraları da var ya.
Tamam, geri savaş kutusu açmana gerek yok. Ay büyük kutu. Savaş kutuları sen hazırdan aç. Şimdi onlardan çıksın hemen. Savaş kutularından aç.
Şimdi ilk savaş kutularını açacağız arkadaşlar.
Hadi El Primo. Vermiyor. Hadi bir El Primo ver. Ya El Primo ya da bir tane Poco diye biz. Bir karakter hadi. Bir karakter gelse bir. Aç aç hadi. Hızlı hızlı. Tamam. Önceki sezona git. Önceki sezondaki şeyleri de aç. Savaş kutuları. Büyük ihtimal vermesi lazım.
Ya arkadaşlar vermiyor.
Savaş kutusundan vermesi lazım ya. Hadi ya. Savaş kutuları bitse. Bitse de işte bitmeden önce de bir karakter versin. Bak hadi. Bismillah. Vermedi yine.
yedi. yedi kutu açtım şu an.
Ee, tamam bir de büyük kutu aç o zaman.
Önceki sezona gidelim. Önceki sezondan açalım bir birkaç tane de büyük kutu.
Aç.
dokuz.
Bismillah.
Hadi bakalım.
yüz yirmi mi?
Aa, karakter verdi yüz yirmide.
Uy, tamam.
Poco.
Tamam.
Oy.
Ona da iyi denmez.
<laughs> Yine değil. Biz daha karakteri bu hemen ilk şeyden.
İyi bari Poco'yu verdi ama bir oranla oranlamıza bakak bir acaba. Azaldı mı ya? Bir destans bekliyordum ben.
Daha enderler tam falan değil arkadaşlar. Süper enderler. Destansı.
Süper Ender'i geç.
Aslında arkadaşlar oranlarımız da yüksek ama.
Ender Savaşçı da tam değil. Neyse oran yüksek ama e, vermiyor. Garip.
Hadi devam edelim açmak.
Vermedi.
Değil mi arkadaşlar? Zaten daha demin yüz yirmi altında verdi ya.
Bir dakika bir dakika onu açma.
Dur.
Şuraya hemen. Taktik falan bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Hiçbir şey aradığı yok zaten artık. Yani hiçbir şey olmuyor. Yaz. Moses. Bir dakika kastı.
Arkadaşlar. Ha, tamam.
Mose, Mose. İki. Heh. Onu kabul edersin.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Hemen çıkalım.
Aç o büyük kutuyu.
Hadi.
Versin bir tane.
Böyle diye açıyoruz.
Hadi bakayım. kırk üç.
kırk üç.
Hadi mutluyuk. Yok, vermedi.
kırk üç vermedi.
Hayır.
Bunu da açalım arkadaşlar. Ondan sonra önceki sezon.
altmış iki vermedi yine. Neyse daha önceki sezondan da var. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Taktikleri inanmıyorum dedim ama yapacağım. Zaten şu karakter var. Etti sekiz. Of, eşimiz de geldi. Eşin uğruna eş yapacağım arkadaşlar ya. Ben eşin taktiğini yapayım daha iyi olur.
Hepsini bir kere.
Burada arkadaşlar biliyorsunuz eşin ultisini atınca başka bir yere gidecek ama biz ortaya geçip ulti atak öyle daha iyi olur galiba. Biraz internet kası olabilir. Ee, gayet normal, hatta fazla. Neyse. Eşin uğruna bir de karaktere verse keşke. Ya şöyle ben destansını bekliyorum. Belki gizemli de verir. Tamam, tek attık. Ay neyse. Ortaya geçeyim arkadaşlar. Ondan sonra
Anında çıkışa basamamız lazım.
şöyle bir dakika. Şöyle. Heh, oldu. Şeyi de attım mı? Tamam.
Bu olur zaten arkadaşlar. Kesinlikle karakter vermeyecek eminim. Neyse. Eşin uğruna versek. Bir dakika, yanlış yere girdim. Eşin uğruna verirsin ya. Yeni geldi karakterimiz zaten. Neyse. Hadi bak. İnşallah bir işe yarar arkadaşlar. Yaramazsa sıkıntı. Ve ilk kutumuza başlıyoruz. Çeviriyorum arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Bakmıyorum arkadaşlar. Bir karakter çıkarsa söyleyeyim bari. Gerçi söyleyemezsiniz ama. Açtım. Bakmadım hiç. Yok, vermemiş. Neyse. Hiç öyle yapmayacağım ya. Üf. Gıcıma gitti. Neyse, açmaya devam. seksen iki mi? Oy. Şey tamam. Gel, gene dört oldu. İdare.
Biz aslında bir karakter bekliyorduk da ilk artıdan.
Çünkü hesaplar bazen uğursuz oluyor arkadaşlar.
Şu an dört karakter geldi. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir de iki karakter veriyormuş bunu diyeceğim, yok vermiyor.
Ama daha demin seksen ikide ve yüz yirmilerde de çıktı.
Geriden açacağım ya. Hadi be, verirsin ya. Bismillah. yetmiş sekiz ne abi? Vermiyor ya, vermiyor. dört kutu kaldı. Bir de yukarıda yaparsak, yukarıda yaparsak dersek etti beş kutu. Mega kutudan umutluyum ama büyük ihtimal mega kutudan vermeyecek arkadaşlar ama. Bir efsane verirse çok güzel olur. Değiştir. Ne olursun ver ya, ne olursun. Yanlış oldu. Ah, yine yanlış oldu. Böyle miydi ya, bir dakika. Ah, yanlış. Neyse, bunu yazmayayım o zaman. Ha, yine yanlış. Bot bir yaz bari. Hadi bakayım. Hiç uğur getirmeyeceğinden eminim ama. Ben yine de böyle. Ah. Verirsin sen bir karakter. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa, vermedi.
kırk yedi vermedi. Arkadaşlar hadi.
Son iki kutusu bununla birlikte.
Hadi bakayım. Hadi. Ya elli dört nedir abi?
Ya daha demin aslında seksen iki şey altın gelince yine verdi de.
Neyse bari şuradaki ben açacağım da.
Ne kadar az para gelirse o kadar iyi. Büyük kutularda.
Hmm, kime versem? Şu ikiye verim bari, almamış. üç vermedi. Neyse. Şimdi mega kutuya geldik arkadaşlar. Mega kutumuz kaldı sadece. Güzelim mega kutu. Ondan bir karakter vereceğimden hiç umutlu değilim ama ben taktik yapacağım.
Sanki arkadaşlar her bir kutuya taktik yapıyormuşuz gibi de var.
Zaten büyük kutulara başlarken yaptık bir. Ondan sonra az bir büyük kutu kaldı, gene yaptık. Neyse bundan iki adam yok edeceğim. Hı. Tamam. Sen de taktik işe yarıyor arkadaşlar. Geçen, gerçi ben bunu demiştim ama bu taktikle arkadaşım hem Sandy çıkardı hem de Spike. Aynı hesapta arkadaşlar. Yok sıkmak yok. Döneceğiz. Kasıyor ya abi ya. Ee, tamam bunu da öldürdük. Hadi bakayım. Sandy'nin de şeyini atarsak pilini tamam. Bir de bununla birlikte Sandy veriyormuş diyeceğim de yok, yanlış tıkladım. Sandy verirse ne olur mu hem de fıstık içi. Neyse beş karakter dedik. Hadi bakayım. Hadi verirsin. Ben çevirdim arkadaşlar, bakmıyorum. Vermezse bayağı bir üzülürüm arkadaşlar. Çok üzülürüm hem de. Bismillah. Evet tıkladım. Kesin beş yazdı arkadaşlar. Şu an hiç bakmıyorum ama. beş yazmış ya. Aga. Bir de beş yazdıp da veriyormuş diyeceğim ama vermedi. Neyse arkadaşlar, ee, bugün kutu açılımımızda da dört karakter çıktı. İdare eder mi diyeceğim. Sadece şu üç karakter çıktı. Ya C Jessie'yi de saymazsak.
Ben şunu yükselteyim. Arkadaşlar bu kutu açılımı videolarının devamı gelecek tabii ki. Ee, yakında yeni videolarımız gelecek. Videoyu beğenip e, kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Bu kutu açılımlarını daha da büyüteceğim. Ben en azından e, bir destans falan bekliyordum da. Gelmedi arkadaşlar. Kasıyor olabilir. Nefret ediyorum ben kasmalar ama elimden bir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar, bu hesap da böyleydi yani. Ee, yine de az karakter verdim mi? Az ama yapacak bir şey yok. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. En fazla otuz like bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.